Merhaba arkadaşlar. Şu an Erzurum'dayız. Burada bir yöresel lezzeti var. Onu şimdi bir deneyelim beraber.
Tereyağımız.
Tereyağımızı sürüyoruz.
Erzurum'umuza ait tereyağımız. Hasankale patatesimizin közlenmiş hali. Tandır lavaşımız. Göğermiş peynirimiz.
Buradan şimdi biraz güvermiş lor peyniri koyuyoruz üstüne. Ha şöyle. Şimdi patatesimizi alıyoruz. Hele gel, hele gel Erzurum'a gel. Erzurum'un yakışı güzel.
Afiyet olsun. Evet değerli dostlar, bugün Hasbihal Kafe'deyiz ve misafirimiz Almanya'da Dünya Ağır Siklet Boks Şampiyonumuz Fırat Arslan abimiz. Bugün burada kendisine Hasbihal Kafe'de e, göğermiş peynir eşliğinde kartol ve tereyağı, çay aynı zamanda ikramımız oldu. Altın kemeriyle burada kendisi ve ortamızda kimler var? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Murat abim.
Herkese merhabalar. Merhabalar.
Evet Fırat abi.
Afiyet olsun, herkese tavsiye edebilirim. Çok lezzetli.
Teşekkürler.
Herkesi bekliyoruz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.